Nefes almak yaşamanın en önemli belirtisi. Nefesle alınan oksijen hücrelerimizin başlıca besin kaynağı. Yani sağlıklı yaşamanın garantisi. Peki acaba doğru nefes almayı biliyor muyuz? Bilmiyorsak da sorun değil çünkü öğrenmenin yolu var. Hatta bu konuda seminerler bile düzenleniyor. Doğru nefes almanın bir yolu transformal nefes tekniğini kullanmaktan geçiyor. Başta dünyaca ünlü uzman doktor Judith Kravis, Nilgül Tavsel ve daha birçok eğitmenin katılacağı transformal nefes semineri, açık nefes almayı öğrenmek, bilinçaltını temizlemek ve benliğinizle derin bağlantılar kurmak için bir fırsat olabilir.
Transformal nefes dünyanın en doğal kişisel arınma ve şifa tekniği. Transformal nefes ne demek? Transforme etmek, dönüşmek, form değiştirmek. Neyi transforme ediyoruz? Bizim doğum anından itibaren yaşadığımız bir takım olaylar, işte üzüntüler, travmalar, sıkıntılar karşısında nefesimizi tutarak bu duyguyu, yani bu olumsuz olan duyguyu yaşamamaya çalışıyoruz. Yani korktuğumuz bir şeyle de karşılaştığımız zaman yaparız ve nefesimizi tutarız. Ve böylece solunum sistemimizde yaşadığımız olaylarla ilgili bir takım blokajlar oluştururuz. Transformal nefes tekniğiyle de bizim amacımız hem fiziksel olarak bu blokajların açılması, tabii bu açılımla birlikte biz inanıyoruz ki transformal nefes ailesi üyeleri olarak bu açılımlar bizim normalde dünyada da yaşantımızda da açılımlara neden oluyor. O yüzden kişiliğimizin de aslında bir transforme olması, yani bir form değiştirmesi, yeni bir biz yaratma tekniği transformal nefes. Yapılan araştırmalar insanların %90'ının nefes solunum sistemlerinin %30 kapasiteyle kullandıkları çıkmış ortaya. Biz zaten gerekli oksijeni alamıyoruz. Oksijen de sağlıklı yaşam için en önemli element. Hücre yapısının en önemli besini, enerjik olmamız için. Bedenimize giren oksijenin en fazla kullanan organımız bizim beynimiz. Yeteri kadar oksijen beyne vermezsek beyin de çalışmasında zaten azalma oluyor. Hastalıklar için de çok önemli daha fazla oksijenin bedene girmesi. Anaerobik hastalıklar dediğimiz oksijen ortamında üreyemeyen hastalıklar, kanser de bunlardan birisi. Ve bedenimize biz daha fazla oksijen alırsak bu hastalıkların yaşamasına engel olmuş oluyoruz. Bu teknikte biz özel olarak diyafram nefesini kullanmaya dikkat ediyoruz. Diyafram nefesi de bildiğiniz gibi diyafram şöyle yassı bir şekilde bir kas burada ve karın nefesi diyoruz. Vücudumuza giren toksinleri en fazla biz nefesimizle atıyoruz gene dışarı. Yani sadece daha fazla oksijen almanın bize fiziksel olarak verdiği yararların da dışında Sistemimizi, içimize, solunum sistemimizi açtığımız zaman, bu da demektir ki o blokajları söküp attığımız zaman, o olumsuz işte enerjileri, yoğunlaşmış gergin enerjileri sistemimizden attığımız zaman onun yerine yüksek frekanslı oksijen ve yaşam enerjisi alıyoruz.
Transformal nefes tekniği nefes koçlarının denetiminde geliştiriliyor. Ağızdan alınan nefes karından başlayarak tüm solunum sistemini birbirine bağlıyor ve vücudun rahatlamasını sağlıyor. Seans süresince katılımcılar bilincin fiziksel, duygusal ve ruhsal tüm seviyelerinde bir dönüşüm geçiriyorlar. Yani nefes açma seansları sadece beden sağlığını değil, ruh halini de olumlu etkiliyor.
Bu çok bütünsel bir eğitim, çok ciddi veriliyor bize. Sistemin kurucusu Judith Kravitz bir metafizik doktoru. Bunu 30 yıldır da dünya ile paylaşmaya başlıyor ve on binlerce insanla çalışıyor. İnanılmaz cevaplar aldık ve 4 yıldır Türkiye'de transformal nefes. Türkiye'de de gerçekten çok güzel nefes koçları yetişti. Ve tabii o Türklerin bu konulara olan yatkınlığı ve özel bence yeteneklerini de kattılar. Onun kombinesiyle çok güzel çalışmalar yapılıyor, seminerler yapılıyor. Doktor Judith Kravitz gelecek, başka bir takım hocalar gelecek Nisan ayında İstanbul'da, Kumburgaz'da yapıyoruz. O 6 günlük mesela bir çalışma ve o 6 gün içinde günde 2-3 tane nefes seansı ve bunun dışında bir sürü farklı kişisel gelişim teknikleri. Bunu denemeden hani böyle bir şeyin olabileceğini düşünmek, yani bu kadar kolay mı? Yaşantımızı bu kadar kolay mı dönüştürebiliyoruz? Evet, her şey bizim elimizde. Her şey nefesle bağlantılı. Nasıl nefes alıyorsak gerçekten de öyle yaşıyoruz.
Günümüzde insanın kendini geliştirme ve iyileştirmesi konusunda en etkili ve özel yöntemlerden biri kabul edilen transformal nefes tekniği semineri 13 ila 18 Nisan tarihlerinde düzenlenecek.